Evet çocuklar, sıradaki konumuz Ege bölgesindeki ekonomik faaliyetler. Başlıyoruz.
Bizim köyün mınarları da yandan parlıyor, amanin Azmede kızın saçları da parlıyor. Aşağı köyün mınarları da yandan parlıyor, amanin Azmede kızın saçları da parlıyor.
Ege bölgesi deyince mutlaka Zühtü'den bahsetmek gerekir. Zühtü demedim yalnız, Zühtü dedim. Bu zühtü. Yani zeytinin Z'si, üzümün Ü'sü, haşhaşın H'si, tütünün T'si, incirin H'si. Zühtü!
Samanlıkta kaldıramadım zamanı da zühtü. Ben sana kandım zühtü.
Zeytinle ilgili bir rivayet vardır. Bu rivayete göre zeytinin ana vatanı Yunanistan'mış. İran'daki Perslerle barış yapmak isteyen Yunanlar İran'a güvercinle zeytin göndermiş. Tabii ki Yunanistan ile İran arasında Anadolu var. Güvercin Ege bölgesi üzerinden geçerken zeytin tanelerinden birini güya düşürüyor. Ve bu yüzden Ege bölgesinde zeytin yetişmeye başlar. Bu Yunanlar da her şeyimize sahip çıkıyor değil mi ya? Zeytine de sahip çıktılar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yasure dostlar, ben Yunanistan'dan Niko. Size bugün Yunan mutfağının en güzel yemeklerini tanıtacağım. Yunan...
Ya beyefendi bunu saydığı bütün yemeklerin hepsi Türk yemeği ya. Ya gözünü seveyim vallahi Türk yemeği billahi Türk yemeği. Bak zaten çekin kenara. Bildiğin musakka patlıcandan yapılıyor. Börek, efendime söyleyeyim yaprak sarması, bu da cacık. Bunun içine de bunun gibi hıyarı doğrarsın yoğurdun içine. Üzerine de birazcık nane koydun mu cacık. Al sana cacık.
Ayrıca Manisa ve Kütahya'da lignit kömürü çıkar. Manisa, Kütahya, Afyon'un da mermeri meşhurdur. Afyon. Ha bir de Ege bölgesinde pamuk üretilir ama Güneydoğu Anadolu bölgesi kadar değil. Dersimiz sona erdi. Artık oynayıverin gari.